Lan.
30 jet.
Gitti lan line up gitti.
Çözmüyor. Gitti gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Siktir gitti.
Bir düşman kaldı.
Site'da.
Çözmüyor, çözmüyor. Ayak sesi var. Çözmüyor.
Çözemez zaten.
Çözemez ya.
Tek tabanca.
Tamam, main'i ben bu tarafa alacağım kanka. Siz 4 kişi oynayın.
Kaçtı.
Çok iyi.
Nice.
Bekle ben kontak oynuyorum.
İkisi sende.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
85.
Flash atabilirsen.
Çözmüyor. Nice.
Evet.
Solda aa, kapıyı aç, kapıyı aç, vandal var. Sol.
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
Hookah.
Oho.
Sıkıntı yok şu an çözer.
Bir düşman kaldı.
İyisin.
Ultim var kanka, atarsın. Çözemez zaten. At at.
Gökte ne var?
69 vurmuşum kanka ona, eşyat.